Merhaba arkadaşlar, ben psikolojik danışman Gülsüm Özışık. Anne Çocuk Haritası Instagram hesabından da belki beni takip edenleriniz vardır. Etmiyorsanız da muhakkak bakın çünkü çocuk gelişimiyle alakalı bir sürü video yayınlıyoruz. Peki biz bugün bu videoda nelerden bahsedeceğiz? Biliyorsunuz kreş dönemi biraz sancılı bir süreç ve öncesinde hazırlığın yapılması ve o süreç içerisinde bilinçli olmak gerekiyor. Biz de bu süreçte öncelikle kitaplardan yardım alacağız ve kitaplarda 3 grup halinde bunları değerlendireceğiz. Ayrılık kaygısıyla alakalı kitaplar, bir kahraman özelinde bir kreş sürecinin nasıl geçtiğini anlatan öyküleyici kitaplar ve etkinlik kitapları olarak 3 grup halinde ele alacağız. Sonrasında kreş sürecinde iletişim dilimiz nasıl olmalı, kritik noktalar nelerdir, bu gibi konulardan bahsedip videomuzu sonlandıracağız. Birinci parta başlayalım. Şimdi ben neden kitapları bu şekilde ayırdım? Önce ondan bahsedeyim. Biliyorsunuz kreş süreci çok böyle çetrefilli bir süreç ve öncesinde hazırlık süreci de biraz karmaşık olabiliyor. Birçok farklı kaynaktan yardım almak gerekiyor. Bazen ebeveynlerin kafası karışabiliyor. Yani hangi kaynaklara öncelik vermeliyiz, hangi kaynakları kullanmalıyız gibi karışabiliyor. Ben de piyasada bulunan kaynakları inceleyince genelde bu üç grup üzerinde kurgulandığını gördüm. Yani çocuk anneden ilk defa ayrılacak ve bir ayrılık kaygısı çekecek. Bununla alakalı bir grup kitap olması gerekiyor elimizde. Sonrasında çocuk bir okula başlayacak ve okulda onları neler bekliyor? Bunları öğrenebileceği bir kahraman özelinde bir hikaye kurgulanması gerekiyor. Buna dair elimizde kaynaklar olması gerekiyor. Bir de eğlenceli, okuldaki araç ve gereçleri tanıtan, işte oradaki sırayı, masayı, okulu, teneffüsü, öğretmeni tanıtan etkinlik bazlı kitapların olması da çocukla geçireceğimiz eğlenceli zamanlardan kuracağımız iletişim alanlarını artırabilir diye düşünerek 3 grup halinde incelemenin mantıklı olacağını düşündüm. İlk etapta ayrılık kaygısıyla başlayalım. Şimdi malum kreşte ilk defa anneden ayrılacaklar ve bu gerçekten çocuklar için zor bir süreç. Yani hiç şöyle düşünmeyin, işte bir hafta geçti hala üzülüyor, 2 hafta geçti hala üzülüyor. Çok normal. İlk defa anneden ayrılan çocuk, anne babadan ayrılan çocuk problem yaşayabilir, üzülebilir, ağlayabilir, uyku düzeni değişebilir, yeme düzeni değişebilir. Bu gibi aksaklıkların yaşanması sizden ayrıldığı hüznü düzenlemeye çalışıyor. Bu hüznü ilk defa bu kadar derinden yaşıyor ve bunu düzenlemeye çalışıyor. Bu anlamda eğer problem yaşıyorsanız kaygılanmayın. İlk 2 hafta özellikle biraz problemli geçecektir. Sonrasında eğer öncesinde de hazırlık yaptıysanız ve süreç içerisindeki iletişim dilinizi doğru kurduysanız herhangi bir farklı problem alanı işin içine dahil olmadıysa kendiliğinden normale dönecektir zaten. Ayrılık kaygısıyla alakalı bu nedenle kesinlikle kitap elinizde olması gerekiyor. Ben bu 4 tane kitabı inceledim. Şimdi bunlardan tek tek size bahsedeceğim. Seni Özlediğim Zaman diye bir kitap. Bu bir çocuk anneyi özlediğinde hangi hisleri içinde hissediyor, hangi duygulara sahip, bunları ilk etapta anlatıyor ve sonra bu hislerle nasıl mücadele edebilir bunlardan bahsediyor. Şimdi burada şöyle bir Bilgi vermem gerekiyor. Çocuklara bir hikaye kitabı alırken mutlaka şunu göz önünde bulundurun. Çocuklara direkt olarak bir insan kahramanı üzerinden hikaye kitabı almayın. Çünkü bu çok direkt temas oluyor. Çocuklarla oyun oynarken de öyle. Mesela bir şeyi kurgulayacaksa bir çocuk önce hayvanlar üzerinden kurgulamaya başlar. Hikaye kitaplarında da aynıdır. Önce hayvan ailesi üzerinden bir kurgu oluşturursa çocuk onu çözmeye daha yakın hisseder. Yani bir insana ulaştırmak çok daha kolay olur. O yüzden kitaplarınızda mutlaka bir hayvanın ayrılık kaygısını değerlendirdiği bir kitap olsun. Sonra bir insanın ayrılık kaygısını değerlendirdiği bir kitap olsun. Yani bu şekilde bir kurgulama şekli yapabilirsiniz. Burada da yine böyle bir hayvanın yaşadığı ayrılık kaygısını anlatıyor. Duygularını, düşüncelerini anlatıyor. Sonra bunlarla nasıl mücadele ediyor onlardan bahsediyor. Şöyle bir sayfayı açıp çizimlerinden de kısaca göstereyim. Çizimleri bu şekilde. Genel olarak ben içeriğini çok beğendim. Seni özlediğim zaman. Şimdi Avucundaki Öpücük. Bu zaten epey ünlü bir kitap ayrılık kaygısıyla alakalı. Burada da bir anne rakun ve çocuk rakunun ayrılma hikayesinden bahsediyor ve çok tatlı bir şekilde bahsetmiş. Çocuk annesini özleyecek okula gittiğinde ve bunun nasıl mücadele edeceğini bilmiyor. Annesi de ona diyor ki sana küçük bir ipucu vereceğim. Senin avucuna bir öpücük konduruyorum. Sen ne zaman beni özlersen avucunu al yanağına koy ve benim seni öptüğümü düşün. Kendini güvende hisset diyor. Çok tatlı bir şekilde anlatmış. Zaten birçok ödül de almış. Bence kesinlikle kitaplığınızda bulunması gereken kitaplardan bir tanesi. Böyle çizimlerini de şöyle kısaca göstereyim. Kuşe kağıda basılmış sağlam çizimli güzel bir kitap. Mutlaka kitaplığınızda bulunsun. Görünmez İp. Bu da yine avucundaki öpücüğe çok benzer bir kitap. Bu da insan karakteri üzerinden ilerliyor. Yine anne ve kızın ayrılma sürecini anlatıyor. Annesini özlediği zaman aralarında oluşan o sevgi bağını somutlaştırmak adına aramızda bir ip var. Öyle düşün diyor. Sen ne kadar uzağa gidersen git, aramızdaki sevgi bağı, sevgi ipi olduğu müddetçe hiç birbirimizden kopmayacağız diyerek çocuğa konuyu somutlaştırmış oluyor. Çünkü çocuklarımız somut şeyleri ancak anlayabilirler. Soyut durumlardan çok bilişsel olarak anlayamıyorlar. Yine bunun da içeriği bu şekilde kurgulanmış. Şöyle birkaç sayfasını göstereyim. Bu da çok tatlı bir hikaye kitabı. Bunu da içeriğini çok beğendim. Uçup Giden Battaniye. Bu da APA'nın bir kitabı. Amerikan Psikoloji Derneği'nin bir kitabı. Yine bu da ayrılık kaygısı üzerine uçup giden bir battaniyeden bahsediyor. Çocuğun çok sevdiği, işte devamlı onunla böyle yumuşak ilişkiler kurduğu, sanki bir anneyle kurulan ilişkiyi tasvir edermiş gibi bir battaniyeden ayrılık sürecini anlatıyor. Ve bu ayrılığın aslında düşündüğü kadar kötü olmayacağını, işte bu battaniyenin uçup gitmesinin ona o kadar da kötü hissettirmeyeceğini zamanla bunları ifade eden çok tatlı bir kitap olmuş. Bunun da içeriği gayet dolu dolu güzel bir kitap. Şöyle bir battaniyenin uçup gittiğinde neler yaşayacağını anlatıyor. Sonrasında çocuğa dönüp geldiğini anlatıyor. İçerik olarak gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Uçup giden battaniye.
Şimdi ikinci grupta ise bir karakter var ve bu karakter okula gittiğinde nelerle karşılaşıyor bunları anlatan öykü kitapları. Bundan elinizde bir iki tane olsa belki yeterli olabilir. Hani böyle ben burada tabii incelemek adına bir sürü bulundurdum ama hani bu kadar olmasına gerek yok. Yine bunda da öncelikle hayvanlardan başlıyoruz. Bir hayvanın okuldaki süreci nasıl ilerliyor bundan bahsediyoruz. Okula başlıyoruz kitabı İş Bankası Yayınları'nın bir kitabı. Yine bir hayvan arkadaş grubunun okulda yaşadığı durumları anlatıyor. Yani şu içeriğini göstereyim. Bunlar da hemen hemen hepsi benzer şeyleri anlatıyor zaten. Çok detaylı anlatmayacağım o yüzden. Yani bir gün okula gittiklerinde ne gibi aksaklıklar yaşamışlar, ne gibi problemler yaşamışlar, işte arkadaşlarıyla nasıl eğlenmişler, teneffüse nasıl çıkmışlar, oyun alanında nasıl oynamışlar vesaire. İşte üzüldüklerinde neler yapmışlar gibi bunları anlatan, genel manada hepsi böyle, bunları anlatan kitaplardan oluşuyor. Bu da Organik kitabın. Organik kitap serisini belki takip edenler biliyordur. Çok tatlı kitapları var zaten. Bu Dinozorlar Okula Nasıl Gider kitabı. Oğlum var benim, Sinan Efe. O böyle dinozorlu kitapları çok seviyor. Bunu da çok sevdi. Yani tabii onun yaşına çok uygun değil, daha küçük ama eğer çocuğunuz böyle dinozorlardan hoşlanıyorsa, sevdiği hayvanlar varsa onları tercih edebilirsiniz. Çok mantıklı olur. Burada da bir dinozor okulda nasıl kurallara uymadan hareket ediyor ve kurallara uyduğunda nasıl bir dinozora dönüşüyor gibi bir mantıkla kurgulanmış tatlı bir içerik olmuş bence. Yani bu biraz daha okuldaki kuralları aslında anlatan bir kitap olmuş. Eğer bununla alakalı bir çalışma yapmak istiyorsanız da bu tarz kitap tercih edebilirsiniz. Şaşkın Lili. Bu da bir seri, belki biliyorsunuzdur. İşte doktora giderken, müzeye giderken Şaşkın Lili'nin hatıralarını anlatıyor aslında, sürecini anlatıyor. Ya bu kitapla alakalı aslında şöyle bir eleştirim var. Şaşkın Lili çok şaşkın. <laughs> Yani devamlı başına bir şeyler geliyor ve devamlı bir aksaklık yaşıyor. Hani ben Sinan Efe'ye bunun farklı bir versiyonu var. Onu okurken biraz revize ediyorum. Hani o kadar da şaşkın olmasın diyorum. Hani belki siz de okurken bu kadar şaşkın olmadan da okuyabilirsiniz. Biraz revize edebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Genel olarak hani böyle bir çeşit olsun diye bulundurulabilir belki ama tek başına bu kitapla ilerlemeyin. Hani mutlaka başka bu bahsettiğim kitaplardan birisi de olsun. Şöyle içeriği soft çizimleri olan, aslında güzel çizimleri var ama biraz hikaye olarak bana fazla şey geldi. Şaşkın geldi. Şimdi bu ikisini aynı anda anlatabilirim. Bu zaten böyle yine bu da bir seri. İş Bankası Yayınları'nın Minik Elif ve Minik Çağlar serisi. Şimdi bunun neden ikisini bir anda aldım? Şimdi kız ve erkek çocukların belki özdeşim kurması açısından cinsiyet olarak tercih edilebilir diye düşündüm. Mesela kız çocukları Elif'le daha iyi özdeşim kurabilir. Erkek çocukları Çağlar'la daha iyi özdeşim kurabilir. Bu anlamda belki çocuğun cinsiyetine göre de bunu göz önünde bulundurup alabilirsiniz. İkisinin de içeriği çok güzel. Genel olarak bu seri güzel zaten. Biz bunun tuvalet eğitim sürecini de almıştık. Sinan Efe bu Çağlar'ı epey seviyordu. Çağlar Çağlar diyordu. Her tuvalet eğitimine gittiğimizde Çağlar'ı da yanımızda götürüyorduk yani. Çocuklar seviyorlar hikaye kitaplarındaki öyküleri ve bunları gerçek hayatta görmüş olmayı çok seviyorlar.
Bu anlamda ikisinden birisini tercih edebilirsiniz. Bu da son olarak öykü kitaplarından Okulda İlk Gün diye bir kitap. Okulun İlk Günü diye bir kitap, pardon. Yine bu da aynı şekilde bir kahraman var ve o okulda yaşadığı süreçleri anlatıyor. Şimdi diğer bir grupsa etkinlik bazlı bir grup. Şöyle ortaya alayım. Şimdi bu kitapların özelliği, pardon bu da var. Bu da öykü bazlı bir kitap. Haydi Okula diye bir kitap. Bu da biraz daha detaylandırmış. Şöyle göstereyim içerisini. Tek bir ana karakter üzerinden ilerlememiş de bir karakterin başından geçebilecek bir sürü olayı tek bir sayfada detaylı bir şekilde vermiş. Bu biraz daha farklı. Tek bir öykü gibi düşünmeyin. Genel olarak çizimlerini ben çok beğendim bunun. Yani mutlaka bence bulunmalı. Çünkü bir sürü şeyi içerisinde barındırmış ve her açtığınızda farklı bir öykü oluşturabilirsiniz. Farklı şeylere odaklanabilirsiniz. Bu da bazen çok gerekli oluyor. Çok aynı şeyleri okumak çocuklara sıkıcı geliyor. Çok çeşitli hikayeler ve öyküler bulundurduğu ve farklı hayvanlar kullandığı için mesela çocuklardan bazılarının böyle sevdiği belli hayvanlar vardır. Mesela o hayvanı burada görür ve onu okumak, onu izlemek daha çok hoşuna gider. Bu anlamda bence kesinlikle bulunmalı gibi geliyor bu kitap. Benim çok hoşuma gitti. Haydi Okula kitabı. Şimdi etkinlikle alakalı kitaplara geldik. Bunlar da dediğim gibi çocukla böyle okul hakkında eğlenceli, işte böyle daha etkinlik bazlı yaparken çocuğun biraz daha eğleneceği kitapları da bence bir tane bulunmalı diye düşünüyorum. Yine Hareketli Okul, bu da İş Bankası yayınlarınınmış. Böyle içerisinde belli hareketler var. İşte çocukların zıpladığı, oyun bahçesinde oynadığı, sonra işte burada nesneleri çevirerek öğrendiği, işte buradaki nesnelere göre bir oyun oluşturmuş, bunları öğrendiği, aynı zamanda da okul içerisindeki aktiviteleri de burada gösterdiği hareketli bir kitap yapmışlar. Bence tatlı olmuş. Hani bulundurulabilir bence. Böyle çektiğinizde yemekleri yemiş oluyor. İşte ittiğinizde tekrar yemekler dolu olmuş oluyor vesaire. Üzerine konuşulabilir. Çocukla güzel sohbetler edilebilir. Tatlı bir kitap olmuş bence. Anaokulunu keşfediyorum. Yine bu da etkinlik bazlı bir kitap olarak tasarlanmış. Bunu da şöyle göstereyim direkt kitap üzerinden. Mesela böyle bir sayfada diyor ki günün menüsünü gösterebilir misin diyor. İşte çocukların tabaklarında hangi meyve sebzeler var? İşte hangi yemekler var? İşte burada öğretmeni gösterebilir mi? Altta bazı sorular sormuş. Çocuğa buradan göstermesini istemiş. Ya biraz daha böyle çocuğun dikkat seviyesini de yükselten. Şimdi çocuğa mesela bir soru sorduğunuzda onu düşünürken bilişsel bir sürece giriyor. Burada bir şeyleri arayarak daha fazla dikkat ediyor. Bir şeyi okuyup geçmekle etkinlik üzerinden geçmek o yüzden çok farklı oluyor. Çocuk mesela yemek konusunda biraz kafa yormuş oluyor. Ya evet yemek yeniyor. İşte menüyü ararken burada tabakları daha çok fark etmiş oluyor. Tabaklar böyle koyuluyor. İşte yemekleri böyle bir amca getiriyor olabilir ya da böyle bir teyze getiriyor olabilir.
İşte yemeklerde bunlar bunlar olabilir deyip bu konu üzerine düşünmesini sağlıyor aslında bu tarz etkinlikler. O anlamda mutlaka etkinlik kitaplarından bence destek alın. Mesela burada yine aynı şekilde uyku sürecini anlatmış. Ne demiş burada? 5 tane mavi battaniyeyi görüyor musun demiş. Yani çocuklar renkleri de biraz göstermiş oluyor. Bildiği şeyler üzerinden de ilerlemiş. İşte burada uyanan çocukla neler yapılıyor bunları göstermiş. Yaşanabilecek aksaklıkları vesaire. Bu da tatlı, ince bir kitap olmuş. Anaokulunu keşfediyorum. Son olarak Early Learning diye bir set var. Bu her ay işte 9. aydan başlayıp sanıyorum 48 aya kadar devam ediyor. Tam olarak bitiş tarihini bilmiyorum ama her ay çocuklar için gelişim dönemine uygun set içerikleri oluşturuyorlar. Bu da anaokuluna başlıyorum. 34. ay kitabı anaokuluna başlıyorum setinden oluşmuş. Ben Early Learning'i genel olarak çok seviyorum zaten. Çünkü içeriği gerçekten çocuğun o dönemde ihtiyaç duyabileceği birçok alanı kapsayan şekilde oluşturulmuş. O yüzden biraz bu konu uzun sürebilir. Şöyle içerisinden bir etkinlik kitabı çıkıyor. Ve bu etkinlik kitabının içerisinde kullanılabilecek böyle ürünler çıkıyor. İşte atıyorum bir yerinde balondan bahsediyorsa içerisine böyle bir balon koymuş oluyor. İşte bir yerde çizimden bahsediyorsa içerisine bir tane kalem koymuş oluyor. Mesela bakalım. İşte böyle bir tane kalem koymuş oluyor. Bakalım burada ne var. Mesela çubuklar kullanılmış bir etkinliğinde muhtemelen çubuk koymuş. Sonra burada eşleştirme kartları var. Çocuğun anaokulu sürecinde neler yapacağını anlatan etkinlikler için kullanılan eşleştirme kartları var. Böyle kartlar koymuş. Ve burada da yine bu süreçte kullanılacak bir kutu koymuş. Muhtemelen bunun içindeki etkinlikle bağlantılı bir kutu. Bunu kutu haline getirip çocukla birlikte oyun oynuyorsunuz. Şimdi kitabın içeriğini birazcık göstereceğim sizlere. Şöyle kenara alayım. Şimdi anaokuluna başlıyorum. Şimdi süreç içerisinde bize neler gerekli? Çocuğun atıyorum direktif alması gerekiyor değil mi? Kuralları öğrenmesi gerekiyor. Orada bir öğretmen var ve onu dinleyebiliyor olması lazım. Dinleyip ona cevap verebiliyor olması lazım. Toplum içerisindeki kuralları öğrenebiliyor olması lazım. Artık kalem tutmayı biliyor olması lazım gibi gibi böyle birçok beceri alanına sahip olması gerekiyor anaokuluna başlayan çocuğun ve bu beceri alanlarını göz önünde bulundurarak tasarlanmış bir kitap. Mesela şöyle bahsetmiş. Burada işte bir okul sürecinden ayrılırken ne gibi bir seremoni gerçekleşiyor bunlardan bahsetmiş. Sonra burada mesela bir kalem tutma yeri var. Şimdi çocuğun kalem tutma becerisini geliştirmek adına buraya kalemi sokup buraya ittir, çek, ittir, çek gibi böyle hani o kalemi tutma becerisini geliştirmek adına bir etkinlik koyulmuş. Burada size bu etkinliği hangi amaçla yaptığınız ve bu etkinliği nasıl kurgulayacağınızı zaten küçük bir anlatımla buraya anlatmış.
Mesela şurada bir etkinliği çok hoşuma gitti. Onu da göstermek istiyorum. Mesela demiş ki duygusal sosyal aktivite, duygusal sosyal aktivite. Diyor ki iki tane balon alın, bu balonlara yüz çizin ve bu balonları konuşturun. Bugün anaokulunda neler oldu? Hadi bu balonlar birbirine anlatsınlar diye. Şimdi çocuklar biliyorsunuz oyuncakları konuşturmayı çok seviyorlar. Yani bir nesneyi konuşturarak yaşadığı durumu anlatmayı çok seviyor. Bu anlamda bu tarz balon etkinlikleri aslında çocukların kendisini açması için daha kolay bir yol sunuyor. O yüzden bu da böyle bir balon etkinliği koymuş. Çok güzel düşünülmüş bir etkinlik. Benim de hoşuma gittiği için göstermek istedim. Ya bu tarz çocuğun o döneme ilişkin seveceği, daha kendini rahat hissedeceği etkinlikleri tek bir kitap içerisinde toplamış. O anlamda tavsiye ediyorum. Bence bakabilirsiniz. Şimdi biraz kitapları topladım. İkinci partiye geçelim. Anaokul sürecimiz nasıl olmalı? Hazırlık sürecimiz nasıl olmalı? Ne gibi davranışlar kritik görülebilir? Bunlarla alakalı biraz bahsedelim. Şimdi bu süreç zaten sancılı bir süreç. Yani çocuğunuzdan ilk defa ayrıldığınız bir süreç ve mutlaka sancılı geçecek. Ne kadar hazırlık yaparsanız yapın mutlaka sancılı geçecek. O anlamda hazırlık aşamasını bence sağlam tutmalısınız. Yani çocukla ilk ayrıldığınız zaman kesinlikle anaokulu olmasın. Öncesinde oyun gruplarına dahil edin. Parça parça ayrıştığınız zamanlar olsun. Çocuk sizden ayrılmayla alakalı deneyimlere sahip olsun. Bu onu o kadar da kaygılandırmasın. Kitaplardan muhakkak destek alın. Çünkü çocuklarımız soyut düşünememe dönemindeler. Yani daha çok her şeyi somutlaştırarak düşünüyorlar. Kitaplar da soyut şeyleri somuta güzel indirgeyen araçlar. Bu anlamda kitaplardan destek almanız bence elzem bir durum. Çocuklarınızla okul hakkında sohbetleri olabildiğince etmeye çalışın. İşte okul bahçesinin yanına gidin. Zaten okul düşündüğünüz kreşi, anaokulunu öncesinde çocuğunuzla birlikte gezin. Çocuğunuzla birlikte anaokulu alışverişlerini yapın. Çocuğunuz bu işin içerisinde bulunabileceği aktif alanlar olsun. Sizinle kaygılandığı konuları paylaşabileceği ortamlar oluşturun. Gece uyumadan önce mesela çok tatlı zamanlardır. Çocuğunuzun anlatmak istediği böyle çenesinin en düşük olduğu zamanlardır aslında. O çenesinin düşüklüğünü mutlaka şeye çevirin, artıya çevirin ve bu konu hakkında sohbet etmesini sağlayın. Mesela bu hazırlık aşamasında çocuklarımızla sabah okula giderken bir kaos halinde ayrılmamaya gayret edelim. Çünkü sabahlar işte uyandı, kahvaltısını yaptı, yemeğini yedi, beslenmesidir vesaire, böyle çok kaos bir ortam oluyor. Ve bu çocuklar için çok da tatlı bir ortam değil. Olabildiğince daha rutin olan davranışlar belirleyelim. Mesela sabah uyandık, işte kıyafetlerim burada dursun. İşte öncesinde giyeceği kıyafetleri belirlemiş olabilirsiniz. Çantasını akşamdan hazırlamış olabilirsiniz. Sabah rutininiz olsun yani. Sabah neler yapıyorsanız benzer şeyleri yapmaya gayret edin. Çünkü çocuklar rutinlerle kendilerini güvende hissederler. Rutinlere önem verebilirsiniz. Kreş ya da işte normal okula başlama sürecinde.
Bunun yanında kitaplarla alakalı şunu söyleyeyim. Ben burada birçok kitabı tanıtmaya çalıştım ama piyasada bir sürü kitap var ve sizin okuduğunuz, çok beğendiğiniz kitaplar varsa mutlaka yorumlarda yazın. Ben de bunları öğrenmiş olurum, incelemiş olurum ve buna göre tavsiyelerimi eklemiş olurum. Bunları da okuyacağım zaten. Diyelim ki çocuğunuz anaokuluna başladı ve anneden ayrılmakta zorluk çekiyor. Babadan ama daha kolay ayrılıyor. O zaman bir süre baba bıraksın. Yani o zorluğu çocuğa uzun süre yaşatmamaya gayret edin. Hangi ebeveynden daha kolay ayrılıyorsa bir süre o okula bırakmaya devam etsin ki o ayrışma biraz kolay olsun. Ayrıca kreşe başladığında bu ayrılık seremonisi mesela benim çok önemsediğim bir konu ve anaokulu kreşlerde çalışırken de çok sık rastladığım bir şey. Ya anne ve çocuk bir türlü o ayrılık seremonisini bitiremiyorlar. Anne devamlı sarılmak istiyor, çocuk ağlıyor, annenin kucağına gitmek istiyor. Ya o duygusal olarak çocuğu aslında çok daha fazla yıpratan bir şey. Orada annenin ya da babanın tavrı şu olmalı. Çocuğun tabii ki orada çok üzüldüğünü ve ona destek olması gerektiğini hissediyorlar içlerinde. Ama bunu olabildiğince kısa, net ve şefkatli bırakmaları gerekiyor. Evet, çocuğunuz ağlayacak. Belki bu 2 hafta boyunca sürecek. Kapıya gittiniz, anaokulu kapısına. Çocuğunuz ağlamaya başladı. Gel son bir kez sarılalım. Biliyorum senin için çok zor ama bu okula, kreşe devam etmek zorundasın. Hadi gel sarılalım. Son bir kez sarılalım. Hadi bak sevdiğim işte bugün fularımı ya da işte sevdiğim bir eşyamı sana vereyim. Kendini çok yalnız hissettiğinde bu eşyama bakabilirsin deyip çocuğunuza sarılıp sonrasında sen, işte şu saatte geleceğim ya da şöyle olduğunda geleceğim deyip döneceğiniz saati söyleyip çıkıp gitmeniz gerekiyor. Burada devamlı sarılıp işte öpüp koklayıp çocuğa destek olduğunuzu zannederken aslında çocuğu duygusal olarak yıpratmış oluyorsunuz ve bu seremoniler çocuğa çok daha fazla zarar veriyor. Peki genelde çok fazla soruluyor. Ne gibi durumlarla karşılaşırsak bir uzmana danışmamız gerekiyor. Şimdi çocuklarımız da ayrıldı, işte kreşe başladığı süreçte şöyle bir durum var. İlk 2 hafta biraz zorlu geçebilir. Ya her çocuk için demiyorum ama genel olarak konuşuyorum ben. 2 hafta biraz zorlu geçer. Ağlamalı olur, çocuk okuldayken çok mutlu olmaz, arkadaş edinmek istemez, çocuklarla oynamak istemeyebilir. Okul dışında uyku düzeni bozulabilir, yeme alışkanlıkları değişebilir, kabuslar görebilir. Bazen regresyon dediğimiz çocukların gerileme davranışlarına da şahit olabiliriz. Mesela alt ıslatmalar başlayabilir. Bunlar genel manada geçicidir. Yani bu kaygının verdiği bir durumdur ve kendiliğinden geçer. Çocuk kendisini güvende hissetmeye başladıkça bunlar ortadan kaybolur. Ama çocuğunuz okula başladı. Ağlamalar hiç susmuyor. İşte 2 hafta geçti, 3 hafta geçti, 5 hafta geçti. Anneden bir türlü ayrılamıyor. Çok böyle ciddi gece ağlamaları olmaya başladı. Alt ıslatmalar bir türlü son bulmuyor vesaire. Hani böyle artık gerçekten bir sorun var gibi, diğer çocuklardan farklı, ekstra zorlandığı bir alan var gibi hissediyorsanız çocuğu daha fazla duygusal olarak yıpratmadan mutlaka bir uzmana danışın.
Yani neden çocuk sizden ayrılmakta bu kadar zorlanıyor? Bunun altında yatan mutlaka başka bir neden vardır. Yani orada ya çocuk okula dair kafasında yanlış bir kurgu oluşturmuş olabilir. Ya anne çocuk arasındaki bağ ile alakalı bir problem olmuş olabilir. Belki bu anlamda bir oyun terapisinden destek alıp çocuğu çok daha iyi anlamanızı sağlayabilirsiniz. Ama muhakkak böyle 2 hafta geçti ve çocukta hiçbir ilerleme yok. Devamlı aynı hızla ağlamaya devam ediyor. 3 hafta geçti, hiçbir ilerleme yok. Çok zorlanıyor. İşte tamamen yemeği bıraktı ya da aşırı yemeye başladı. İşte geceleri uykusuz geçiriyor ya da devamlı ağlıyor. Böyle bir durumla karşılaşıyorsanız muhakkak bir uzmana danışmanızı tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz içeriklere devam edeceğiz. Hoşça kalın.